Arkadaşlar, Ömer'inKüpüAlvarden de başka bir videodayız gördüğünüz gibi. Bugün yine Minecraft Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir harita açtım. Gördüğünüz gibi şöyle. Ya oynamıştım ben onu. Başka bir hemen açalım. Şuraya ne yazalım? Alvarden yazalım. Varden. C'de ne yazsam? C'de buraya Ömer yazayım. Olmuyor. Yok. Kabul etmiyor. Ömer. Şöyle tamam arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani biraz acemiyiz henüz. Hani sonra yorumlarda yazmayın işte siz nasıl şeysiniz bu yaşta şu an oynuyorsunuz böyle falan demeyin. Bu arada biraz kasıyor mu? Ben de kasıyor sanırım. Neyse. Yani sonra yorumlarda yazmayın arkadaşlar, işte küfür müfür yazmayın. Çünkü gerçekten yani kötü küfür yapıyorsunuz. Hani küçük, yani ben mesela başka kanallara da bakayım böyle benim yaşımdaki kanallara falan. Şuna dikelim buraya, yazık. Hı. Selam. Geber ya. İşte ben başka kanallara bakıyorum öyle benim yaşımda. Onlara falan küfür yazıyor bazı kişiler de. Ama siz yani yapmayın öyle. Hani izliyorsunuz biliyorum. İlla ki izlersiniz. O yüzden yani daha acemiyiz. Bir de diğer kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dost Oyuncu kanalıma. O kanalda da yani bu kanalda Minecraft'a bağlı olarak çekeceğiz. İşte mod tanıtımı, texture pack tanıtımı falan. Tek telefondan değil bilgisayardan da yakın zamanda olacak. Yani o yüzden hani diğer kanalda beğenin, orada başka videolar falan da olacak. Hani işte ne bileyim şu GTA San Andreas telefon versiyonu falan çekeriz belki. Hani takip edin yani. Anlayayım ben. Neyse. Konuya geçelim. Şimdi oyunumuza dönelim arkadaşlar. Bu kadar. Ne diyeyim başka? Şunları alayım da.
Arkadaşlar sık sık multiplayer videolar da gelecek. Minecraft'ta işte. Ya da Hunger Games'ler. Yani Hunger Games çekecektim. Bakıyorum yani bütün şeyler, serverler kapalı. Hiç yani 4 gündür falan açık değil serverler. Bir gariplik var ama ben de bilmiyorum. Bakarsınız belki yarın, yani yarın demeyeyim de bu video ne zaman atarım bilmiyorum. İşte bir gün Hunger Games falan da çekerim. Kuzenimle ya da herhangi bir başka biriyle. Gerek daha çıktı. Bitmedi hala, neyse. Şunları bir dönüştürelim. Arkadaşlar şu skin nasıl yaptım? Açıklayacağım ben size. Merak etmeyin yani. Arkadaşlar merak etmeyin. Merak etmeyin. Kusura bakmayın arkadan bazı belki sesler gelebilir. Ananın ne oluyor ya? Dur dur. Kardeşim sen nesin lan, git. Bana burada. Git. Ananın ağzına ben. Öldü mü? Ne oluyor? Ne lan o? Ödüm koptu oğlum. Sevmem ben böyle şeyleri. Ananı başını dur yeme. Bana lazım olacak. Şunları dek ya. Üf, yazık. Çevremizi koruyalım. Bunu buraya koy. Şimdi nereye kurursam nereye kurursam. Aa, burası güzel. Deniz. Deniz manzaralı. Şurada madenler falan da var. Oh. Güzel. İnek var. Biz adada da olur. Yok lan adada değil mi? O zaman crafting table. Ver abi. Şunu şuraya koy. Tamam. Bir tane balta. Balta. Hı. Kılıç. Tane ver. Oh, oldu. Şimdi ben bir evle evi yapayım. Şöyle tam manzara böyle şey. Crafting table öyle dursun. Tam ucuna yapacağım. Güzel olur. Büyük. Şuradan şöyle. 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 Kardeşim bu ne ya? Çek lan şunu.
Defolun gidin oğlum, burada ev yapıyoruz ya. Topraksın topraksın tamam da. Saygısız cibiliyetsiz seni. Gel lan şuradan kürek. Örme lan. Mal. Ne iyi oldu, bunu buraya koyuyoruz. Ver şunu. Bir. Gelin buraya. Ben şöyle yapacağım ya. O yüzden böyle. Böyle yapacağım. Ya bir dur. Kaç dakika olmuş? 6. Şunu da yiyeyim. Odun. Çok da büyük bir ev yapsam mı la? Bilmem ki. Yapalım. Yap ya yap, iyidir. Ya. Bayağı büyük bir ev yapalım. Tamam oldu. Tamam. Şimdi birinci böyle yaptık. Tamam, kapı ver. Yok, bir şimdi vermiyor. Odunumuz azaldı. Odun topluyor. Şuraya kapı yaparım. Şöyle. Buraları böyle cam yaparım. Zaten kum bol burada. Ne arasam var ya. Ömer yazlık bereketli şeylere geldik. Topraklara geldik. Kapat lan şunu. Akşam oluyor. Ya bitti. Çok çok çok. Koş koş koş.
Lan koş. Zıpla, zıpla, zıpla. Koş koş koş. Çabuk lan çabuk. Oğlum çabuk. Ağzıma da yapacaklar şimdi. Ver. Daha yok mu daha? Birin. Anam. Ananı bacını dedenin ninenin konaktaki ve beni. Çık. Defol. Yürü git. Lanet pislik. Defol. Buralardan. Aa. Abi ya. Evin oraya bunlar kurumuş. Dur dur alacağım ben onu. Gel buraya. Gel buraya. Git. Git. Gel buraya. Git. Git. Alırım aklı. Benim derhal önce bir an önce bitirmem lazım. Ver şunları. Kaç tane oldu? 28. Bitmez ama olsun. Diyor. Korkuyorum ben ya. Ender abi beni korkutuyorsun. Şşş. Alo. Oğlum kaç tane var ya? Ya bir de Herobrine oluyormuş. Minecraft Pocket Edition'da Herobrine olsa var ya. Zaten bilgisayardaki gibi değil. Ya garip garip ses çıkarıyorsun ya bir git. Ay. Eşya çalan pislik. Hırsız. Hain. Cibiletsiz. Dur. Hı. Kardeş selamun aleyküm. Kuzu var mı? Kuzu? O kuzu var. Ya abi. Geliyor bak. Dur dur. Çattırma. Oğlum kaç tane var lan? Şşş. Lan. Ha. Işınlanınca da canı acıyor. Mal ya mal işte bildim mal. Kapı yap kapı. Ah, nahım giresi şimdi. Ne yapsam ki?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Kuzu. Oğlum kuzu verin. Kuzu verin. Kuzu verin. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma pislik. Lan kaçma. Oğlum öleceğim. Bana yatağı yapmam lazım benim. Ver şunu. Ver. Bir tane daha Allah rızası için. Hadi nerede nerede? Ah. Ok atıyor bak hain. Hayvan ol hayvan. Oğlum he. Oğlum ayı gibi vuruyor bir de. Ver şunu ver. Kaç kaç. Eve kaç. Eve kaç. Eve kaç. Eve kaç. Koş koş. Koş abi koş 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 koş. Odunumuz var mı ki ya? Enderman abi. Selamünaleyküm. Abi öleceğim. Abi öleceğim abi. Abi gelme abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi kuzen olayım abi. Abi. İyi lan burada durduk. La git. Hadi. Ya Enderman abi hiç sana yakışıyor mu ya? Vur lan vur. Ayı. Oy oğlum. Ananı bacını. Ver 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 ver. Dur lan dur. Ya bir defol ya. Oh. Tipine tükürdü. Gelme. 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 Oğlum bak ağzını takılma. Lan uçak mı uçuruyorsun? Ne yapıyorsun belli değil ya. Ayı. Şunu at. Kaç dakika olmuş? Oo, 14 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Biliyorum videolar kısa geliyor ama bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden sonra devam ederiz. Hiç ellemeyeceğim. Kaldığımız yerden böyle devam ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer kanalda oyunsuz kalmayın.